Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hileli Brawl Stars'ı tanıtacağız. Gördüğünüz gibi savaşçılar 54'te 54 arkadaşlar. Mesela bu Crow değil, Yeven. Crow şurada. Arkadaşlar şey bile var. Sprout. Bütün karakterler arkadaşlar, Piper'ın gördüğünüz gibi başka bir kostümü de var. Bütün karakterlerin öyle kostümleri oluyor. Mesela benim en beğendiğim bu Tick. Bir de şu bu. Bu normal bu mu? Evet. Şu bu. Yanlış hatırladım. Horus Bo da var ama benim en Horus Bo'dan da güzel bence bu. Ama sizin için şey değişik olabilir. Bu yanda böyle bir kostümü var. Başka var mı? Eski bu yok. Eski bu yok değil mi bu? Evet. Bunun böyle bir kostümü var arkadaşlar. Başka da bir tane de mavi bir King Bull var. Bir de zombi Shelly var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. TikTok izleyenler bilir. O Brawl Stars'a hangi kostümler gelmeli diye şeyler oluyor. Onları buradan almışlar. Kostümler gelmeli diye. Bu Kyle arkadaşlar ama Lex adı. Bir de değişik, daha güçlüler arkadaşlar bunlar. Bu da Leon, normal bir ok gibi bir şey atıyor ama ultisi sadece yanına ışınlanıyor. Bu da Pink Bull gibi. Bu da bu. Bu ayı. Nita'nın ayısına benziyor. Nita nerede? Nita. Aa, şurada. Çok karakter olduğu için arkadaşlar. Şu Nita'ya benziyor. Bu Nita'ya. Shiba Nita'nın ayısına benziyor. Jessie'nin taleti de vardı karakter olarak. Bir ona bakalım. Ama o nerede? Aa, yeni gelen şey. Nita şey yeni gelecek olan. Arkadaşlar bu robotlar da var. Bir de bunların bile kostümü var. Gördüğünüz gibi. Bir tane kostümleri var. Bu kostümü. Bir de bu kırmızısı var.
Tara değil arkadaşlar bu. Yani Tara'nın bir benzeri arkadaşlar. Size ilk olarak bunu bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar normal elde girmiyor. O yüzden ben dostluk maçı açacağım. Evet arkadaşlar, reklam olduğu için bir de reklamda çok donduğu için videoyu dondurdum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk olarak hele bir girelim. Arkadaşlar o Piper değil. Piper'ın kostümü de değil. O bildiğiniz Piper ama farklı. Görüyorsunuz, bir ateş etsin. Evet arkadaşlar. Gördünüz ateşini. O top atıyor. Ben bunu çok kolay alıyorum. Canım çok olduğu için. Bizde bir tane daha o Piper'dan var. Arkadaşlar bunun alanı çok olduğu için ben ya değerse diye böyle uzaktan uzaktan ateş ediyorum. Bir de bundan neyse hep suya ikiye alıyoruz. Sprout bile var arkadaşlar. Nerede? Aha. Arkadaşlar size biraz kostüm göstereyim. Arkadaşlar Brawl Sandy. Spike. Sakura Spike. Bunu hiç bakmadım. Pumpkin Spike. Toxic Spike. Başka da yok. Mr. P'nin yok kostümü. Sprout'a bakmıştım, yok. Dragon Ball Genie, Sprout Genie, normal Genie. Mortis'in arkadaşlar İngilizce fazla güzel olmadığı için doğru okuyamıyor olabilirim. Claw Mortis, T-Flash Mortis, Loki Mortis, T-King Mortis. Şu Mortis'i bir denemek istedi canım. Bir deneyelim arkadaşlar. Nasıl bir şey. Buydu değil mi Flash olan? İnşallah budur Flash olan. Çünkü Flash ya hızlı mı? Yok. Aa, oyun dondu, hayır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bunların sınırsız vurma hakkı var. Aa, arkadaşlar bu Kyle gördüğünüz gibi. Hatta kill aldığında Kyle'ı gösteriyor. Ultisi nasıl ona bir bakın. Haydi. Normalmiş. Normal yarasa.
Hayır, ben arkadaşlar dondu ya. O yüzden bir çıkalım. Flash Mortis miydi bu? Ona bir bakacağım. Ha, bu Loki'ymiş. Taking. Bir tane Flash vardı, onu görmüştüm. Bu. Bunu bir deneyelim. Hızlı mı? Adı Flash. Flash yani bir tane karakter var. O oyun çizgi film. O da Flash çok hızlı olduğu için ben o olabilir diye şey yaptım. Aa, Mortis'in ultisi can veriyor. Ben belki burada can alayım. Bir deneyelim. Az veriyor. Normalde hasarı kadar veriyor ama bunda fazla vermedi. İki tane adam yan yana olsa ultime çok güzel iş yapacak ama iki tane adam yan yana göremiyorum. Arkadaşlar 5 like gelirse bunu tanıtma falan, bununla karakter şey yapayım, size göstereyim. Bir de arkadaşlar şey yıldız gücü de şey yuh emici. Ondan da can alıyorum. Çok güzel. O yüzden Mortis şeyde çok iyi gider bence. Ama bu yıldız gücünüz varsa bence şeyde Mortis oynayın. Hem de kaçmak için de çok iyi olur. Böyle kaçarsınız. Vuruş yapacağıma yanlışlıkla gittim ultiye bastım. Hayır git. Gelin lan, sizi öldüreceğim. Hayır, öldüremedik arkadaşlar. Şu Pem'e benzeyen şey çok uyuyor. O yüzden. Ama onu ben fazla sevmedim. Arkadaşlar birinin bu kostümü oyuna gerçekten gelmeli. Yani ben bunu çok sevdim. Bir de şu tiki. Birinci o, bir de tik. İkinci de tik. Birinci o, ikinci tik. Tiki bir deneyelim. Arkadaşlar tikin ultisini atınca bir suya atıyor. Arkadaşlar bu çok güçlü bir şey. Ultisi dolunca herkesin yanına ışınlanıyor. Yani herkesin dediğim de oyundaki bir kişinin. İnşallah bana ışınlanmaz. Çünkü çok fazla vuruyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ultime bir bakar mısınız? Bir sürü ulti atıyor. Yani tek atıyor arkadaşlar. 5000 vuruyor. O yüzden karşınıza bunu oynarken bu gelirse yani kaçmanızı tavsiye ederim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yere ışınlandı. Arkadaşlar Tick'in vuruşu çok hızlı doluyor. Bunda normal karakterlerin vuruşu çok hızlı doluyor. Bunu ultimi yanına atmam lazım çünkü çok vuruyor. O yüzden de ultimi hiç vuramıyor. Gitti, ışınlandı. Güzel oynadık. Bir dakika olmadan öldüreceğiz. Bir dakika olmuş ama ölecek yani. Öldü. İkinci olduk. Nasıl bunda ikinci olduk hiç anlamadım. Arkadaşlar Emz'in de kostümü var. Yanlışlıkla bu tıkladım. Bu öğrenci Emz'e çok benziyor. Ben öğrenci Emz zannettim. Fazla bir farkı yok. Bir tek şeyi sarı. 8 Bit'in çok güzel böyle bir kostümü var. Arkadaşlar bunun yenilişini çok seviyorum. O yüzden bir kere yenileceğim. Yenileceğim derken zaten hep ikinci oluyoruz. Bu bosslara karşı oynadığımızda da ikinci falan, üçüncü, dördüncü olursak yenildik sayılıyoruz. O yüzden bir oynayalım. Ve yenileceğiz. Nasıl çok güzel. Ben bunun yenilme animasyonunu çok seviyorum. Direkt ışınlandım. Hiç yürümek istemedim. Oha, iki tane taletim oldu. İki tane taletim oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şunun yenilme animasyonuna bir bakar mısınız ya? Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. 5 like gelirse bunun ikinci bölümü de gelecek. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.